Sayın Bakanım, çok saygıdeğer hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, Ak davanın ak sevdalılar, cümleten selamünaleyküm. 14 Mayıs bayramımıza sayılı günler kaldı. Şöyle bir bakalım bakayım, Afşin hazır mı? %90 Cumhurbaşkanımıza oy veriyor muyuz? Sayın Bakanımızı ve 8'li nadide insanı, 8 kişiyi de meclise gönderiyor muyuz? Cumhur İttifakı 8-0 oluyor mu? Bir hemşeriniz olarak bu sözü alıyor muyum? Allah sizden razı olsun. Saygıdeğer hemşerilerim, bu seçim biliyoruz ki iş yapanlarla iş çevirenlerin seçimi.
Eyvallah.
Biz haktan yanayız. Allah'ın izniyle teröristlere karşı, onlara payanda olanlara bir de pikte biz vuracağız. Bu yedili masa, yedili maşa dedikleri bariz arkadaşlar. Masanın sahibi kim? Amerika. Masanın sahibi Amerika. Peki masanın müteahhiti kim? CHP ve PKK. Peki bu masanın taşeronu kim? İYİ Parti, Kandil beraber. Ameleleri kim? Bizim dışarıya attığımız ceketler var ya arkadaşlar, ceket. Ceket var ya, bebecanla ceket. Onlar da bu işin taşeronu. Allah'ın izniyle bunlara gereken cevabı 14 Mayıs'ta veriyoruz. Sayın Bakanım, Afşin emirlerinizde. İnşallah %90 hazır. Hayırlı uğurlu olsun.
Niye %100?
%100. Bu da arkadaşlar, bu da Sayın Bakanımızın pazarlık payı olsun dedim ben de. Cümleten selamünaleyküm.